Küba, Karayiplerin kalbinde yer alan, renkleriyle, ritmiyle ve tarihiyle büyüleyen eşsiz bir ada ülkesidir. Bu belgeselde, Küba'nın geçmişinden günümüze uzanan yolculuğunda tarihi dokusunu, kültürel değerlerini, turistik cazibesini ve mutfağının lezzetlerini keşfe çıkıyoruz. Ayrıca son yıllarda Türk turistler için giderek daha popüler hale gelen Küba'ya seyahat etmek isteyenler için güncel ve pratik bilgiler sunuyoruz. Küba'nın tarih sahnesindeki rolü on altıncı yüzyılda İspanyol kolonizasyonuyla başlar. Kristof Kolomb'un dokuz yüz doksan ikide adaya ayak basmasıyla Küba, İspanyol İmparatorluğu'nun bir parçası haline gelir ve üç yüz yıl boyunca sömürge yönetimi altında kalır. Havana bu dönemin izlerini taşıyan mimarisiyle öne çıkar. Renkli cepheli binaları, dar taş sokakları ve klasik Amerikan arabalarıyla Havana adeta bir zaman kapsülü gibi geçmişi bugüne taşır. Şehrin tarihi merkezi bin dokuz yüz seksen ikide UNESCO Dünya Mirası listesine alınarak korunmaya başlanmıştır. Burada yürürken on altıncı yüzyıldan kalma devasa saraylar, barok kiliseler ve kolonyal meydanlar arasında kaybolmak mümkündür. Küba'nın yakın tarihi ise yirminci yüzyıldaki devrimle şekillenmiştir. Che Guevara ve Fidel Castro önderliğindeki devrim bin dokuz yüz elli dokuzda gerçekleşerek Küba'yı sosyalist bir ülkeye dönüştürmüştür. Devrimin izleri ülkenin dört bir yanında görülür. Havana'da Devrim Meydanı, Che Guevara'nın efsanevi portresinin yer aldığı binalar, Santa Clara'da Che'nin anıt mezarı ülkenin özgürlük ve direniş ruhunu yaşatan noktalardan sadece birkaçıdır. Küba'da tarih yalnızca kitaplarda değil, günlük yaşamın da bir parçasıdır. Sokaklarda Che tişörtleri, devrim sloganları ve eski gazete kupürleriyle karşılaşmak sıradandır. Çünkü Kübalılar geçmişleriyle gurur duyar ve onu yaşatmayı bilirler. Küba'nın kültürel dokusu İspanyol, Afrika ve Karayip etkilerinin harmanlanmasıyla oluşmuştur. Ada müziğin ve dansın ülkesi olarak bilinir. Salsa, mambo, cha-cha-cha ve rumba gibi ritimler Küba'nın sokaklarında her an duyulabilir. Havana'nın kafelerinde, Trinidad'ın meydanlarında ya da Santiago de Cuba'nın gece kulüplerinde canlı müzik performansları eksik olmaz. Sanat galerileri ve müzeler Küba'nın yaratıcı ruhunu yansıtır. Özellikle Havana'daki Bellas Artes Müzesi, ülkedeki en zengin sanat koleksiyonlarından birine sahiptir. Küba'da sokak sanatı da başlı başına bir kültürdür. Renkli duvar resimleri, grafitiler ve heykellerle adım başı sanatla karşılaşmak mümkündür. Küba'nın kültürel çeşitliliği festivallerinde de kendini gösterir. Her yıl düzenlenen Havana Jazz Festivali, dünyanın dört bir yanından müzisyenleri adada buluşturur. Santiago de Cuba'daki karnavalsa Afrika kökenli geleneklerle İspanyol mirasının birleşimini kutlayan renkli kostümler ve coşkulu geçitlerle dolu bir etkinliktir.
Küba'da kültür yalnızca izlenen ya da dinlenen bir şey değil, yaşanan ve paylaşılan bir deneyimdir. Kübalılar sıcak, misafirperver ve neşelidir. Ada hayatının ritmini sokaklarda dans ederek ve sohbet ederek sürdürürler. Küba'nın doğal güzellikleri de turistler için ayrı bir çekicilik kaynağıdır. Varadero, bembeyaz kumsalları ve turkuaz deniziyle Karayiplerin en popüler tatil beldelerinden biridir. Cienfuegos ve Trinidad ise kolonyal mimarisiyle UNESCO tarafından korunan şehirlerdir. Renkli evleri, Arnavut kaldırımlı sokakları ve tarihi kiliseleriyle fotoğraf, fotoğraf tutkunları için vazgeçilmez duraklardır. Vinales Vadisi, yemyeşil tütün tarlaları ve ilginç kaya oluşumlarıyla doğa severlerin ilgisini çeker. Burada geleneksel yöntemlerle tütün yetiştiren yerel çiftlikleri gezebilir ve Küba'nın meşhur purosunun nasıl üretildiğini yerinde görebilirsiniz. Küba'nın turistik değerleri sadece doğasıyla sınırlı değildir. Dalış ve su sporları tutkunları için ülkenin güney kıyısındaki Jardines de la Reina, mercan resifleri ve zengin deniz yaşamıyla ünlüdür. Cayo Coco ve Cayo Guillermo adaları ise izole ve sakin tatil arayanlar için ideal seçeneklerdir. Küba'da bisiklet turları, at gezileri ve doğa yürüyüşleri gibi aktif turizm seçenekleri de oldukça yaygındır. Mutfağı ise Küba'nın tropikal ikliminin ve kültürel mirasının lezzetli bir yansımasıdır. Ada mutfağında pirinç, siyah fasulye, muz, Hindistan cevizi ve taze deniz ürünleri sıkça kullanılır. Küba'nın en bilinen yemeği ropa vieja'dır. Uzun süre pişirilerek didiklenmiş dana eti, soğan, biber ve domatesle birlikte servis edilir. Lechon asado, yani baharatlarla marin edilip fırında pişirilen domuz eti, özellikle büyük kutlamalarda sofraların vazgeçilmezidir. Moros y Cristianos ise adeta Küba'nın tarihinin bir sembolüdür. Siyah fasulye ve beyaz pirinçten oluşan bu yemek, adını tarihsel olarak Müslümanlar ve Hristiyanlar arasındaki mücadeleden alır. Tatlılarda ise flan en çok tercih edilen seçeneklerdendir. Karamel soslu, sütlü ve yumurtalı bir tatlı olan flan, Küba'da hemen her restoranda bulunabilir. Tres leches, sütlü ve yumuşak dokusuyla damaklarda iz bırakır. Churros ise sokaklarda sıcak ve çıtır şekilde satılır, yanında genellikle çikolata sosuyla servis edilir. Küba mutfağında baharatlar genellikle sade ve doğal tutulur, taze malzemelerle lezzet ön plana çıkarılır. Yemeğin yanında Küba'nın dünyaca ünlü içkileri de unutulmamalıdır. Mojito, rom, nane, lime ve şekerle yapılan ferahlatıcı bir kokteyldir. Daiquiri ve Cuba Libre ise Hemingway gibi ünlü yazarların favorisi olmuş, ada kültürünün parçası haline gelmiş içkilerdendir. Taze, tropikal meyve suları ise günün her saatinde serinletici bir alternatiftir. Küba'ya seyahat etmek isteyen Türk vatandaşları için güncel bilgilerse oldukça önemlidir.
bir Temmuz iki bin yirmi beş itibarıyla Küba, geleneksel turist kartı sistemini tamamen kaldırmış ve tüm uluslararası ziyaretçiler için zorunlu elektronik vize, e-viz sistemine geçmiştir. Umuma mahsus pasaport sahipleri evisacuba nokta cu adresinden tek girişli ve doksan güne kadar kalışa izin veren elektronik vizelerini kolayca alabilirler. Diplomatik, hizmet ve hususi pasaport sahipleri ise doksan güne kadar olan seyahatlerinde vizeden muaftır. Seyahatinizden önce diviajeros nokta mitrans nokta gob nokta cu adresinde yer alan sağlık ve gümrükle ilgili bilgileri içeren formu doldurmanız gerekmektedir. Bu yeni dijital sistem başvuru sürecini hızlandırmış ve daha verimli hale getirmiştir. Dolayısıyla seyahat planlarınızı yaparken bu güncellemeleri göz önünde bulundurmak büyük kolaylık sağlar. Son yıllarda Türk turistlerin Küba'ya ilgisi giderek artmıştır. iki bin yirmi dört yılında Türk Hava Yolları, Küba'ya yaklaşık yüz on bin yolcu taşımış ve doluluk oranlarını yüzde seksen altı gibi yüksek bir seviyede raporlamıştır. T H İ'nin sefer sayısını arttırması, Küba'nın Türk gezginler için daha ulaşılabilir hale gelmesini sağlamıştır. Bu yoğun ilginin temel nedeni Küba'nın otantik atmosferi, kültürel çeşitliliği ve misafirperver insanlarıdır. Türk turistler Havana'nın tarihi merkezinden Varadero'nun plajlarına, Vinales Vadisi'nden Trinidad'ın renkli sokaklarına kadar adanın her köşesinde unutulmaz anılar biriktirmektedir. Küba'ya seyahat ederken ülkenin iklimini ve sağlık koşullarını da göz önünde bulundurmak gerekir. Tropikal iklim nedeniyle yaz aylarında sıcaklıklar yüksektir. Hafif ve rahat kıyafetler tercih edilmeli, güneş koruyucu ve şapka gibi koruyucu önlemler alınmalıdır. Seyahatten önce sağlık ve gümrük formunun doldurulması zorunludur. Bu formda sağlık durumunuz ve yanınızda getireceğiniz eşyalar hakkında bilgi verirsiniz. Küba'da sağlık hizmetleri devlet tarafından sunulmakta olup temel ihtiyaçlar karşılanmaktadır. Küba'da konaklama seçenekleri arasında devlet otelleri, pansiyonlar ve casa particular adı verilen aile yanında konaklama imkanları bulunur. Casa particularlarda kalarak Kübalı ailelerle doğrudan temas kurabilir, yerel yaşamı yakından deneyimleyebilirsiniz. Havana'da Vedado ve Miramar gibi semtlerde modern oteller bulmak mümkündür. Varadero ve Cayo Coco ise lüks tatil köyleriyle öne çıkar. Son olarak Küba'ya seyahat edenler için bazı öneriler. Adada internet erişimi sınırlı olabilir. Bu nedenle offline haritalar ve rehberler bulundurmak faydalı olur. Küba'da para birimi olarak Küba pezosu, E-Küp kullanılır. Kredi kartı kullanımı sınırlı olduğundan yanınızda yeterli nakit bulundurmanız tavsiye edilir.
Yerel halkla iletişimde İngilizce yaygın değildir. Temel İspanyolca kelimeler öğrenmek yolculuğunuzu kolaylaştırır. Küba, tarihin, kültürün, doğanın ve lezzetin bir arada yaşandığı, kendine has bir ruha sahip nadir ülkelerden biridir. Her köşesinde ayrı bir hikaye, her melodisinde farklı bir duygu, her lezzetinde başka bir anı saklıdır. Adanın geçmişiyle barışık, geleceğe umutla bakan insanları, gezginlere hayatı daha sade ve daha renkli yaşamanın yollarını gösterir. Eğer siz de unutulmaz bir deneyim arıyorsanız, Küba sizin yolculuğunuzun bir sonraki durağı olabilir.